Merhaba güzel insanlar, Sihirli Frekans kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek Ünal, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Koç burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin genel enerjilerine bakacağız. Yıllık açılımlarda bu dört tane ana branşa bölerek açtım. Çok beğenilmişti. O yüzden ben de kart sayısı az olsa da her bir enerji kartından birer tane çekerek e, para, şans, iş, kariyer, aşk, ilişkiler ve sağlık şeklinde gruplara ayırarak bakalım bu önümüzdeki bir aylık süreçte neler varmış kısa kısa görmeye niyet ediyorum. Bakalım Koç burçlarının anın enerjisinde önümüzdeki bir aylık süreçte alması gereken mesajlar, uyarılar, gündemler, potansiyeller nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki, yani bu videoya denk gelen kişilerin alanında en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanına da bu enerjiler ve gündemler yansır. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Bireysel enerji terapileri almak isteyenler, enerji alanlarını tazelemek veya tarot açılımı almak isteyenler de profilimdeki kanalımın açıklamalar kısmındaki linklere sihirli frekans nokta com'a tıklayarak da bu hizmetlerimden faydalanabilirler. Şimdi aynı yıllık açılımlarda yaptığım gibi bunları bu tarafa alayım. Kısa kısa potansiyel enerjiler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Açılım zamansız zamana niyetle yapıldığından bu videoya ne zaman denk gelirseniz enerjiler sizin için o zaman çalışacaktır. Harika bir kart. Sihirbaz kartıyla açtınız sevgili Koç burçları. Ara ara videoyu, kamerayı da kontrol edeceğim. Oo, hem muhteşem bir potansiyel. Yani hem sihirbaz kartı, hem kalp tutan erkek, hem de kahkaha kartıyla beraber Koç burçlarının zaten para, şansla ilgili konularda, hatta aşk ilişkiler alanında da çok büyük yükselişleri vardı. Muhteşem potansiyeller içerisinde olacakları bir aylık sürecin içerisine girecekler sevgili Koç burçları. Bu videoyu siz izledikten sonra bir ay kırk gün civarında bu etkiler, buradaki enerjilerin etkileri bu kişiler için, bu videoya denk gelen kişiler için aktif olacak. Bir kere sihirbaz kartıyla beraber kendi yaratıcılığınızla, kendi deneyiminiz, bilginiz, bilgeliğinizle adeta sihir yapar gibi enerjinizle, yani kendi farkındalığınızla, enerjinizle titreşiminizle o fırsatları, o şansları, o paraları kendinize çekeceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz önümüzdeki bir aylık süreçte. Ve kalp tutan erkek kartıyla beraber para, şans konularında sizi destekleyecek olan, sizi çok seven, sizin de sevdiğiniz birisi tarafından, bir e, erkek figür tarafından desteklenme şansınız olabileceği gibi şans konuları da gündemde olduğu için e, kalbinizi çalacak olan bir e, karşı cinse rastlama şansınızın da olabileceğini söyleyebilirim. Şanslarınızın çok bol olacağı bir ay sizi bekliyor. Hem para konularında hem şans konularında size kahkahalara boğacak, neşe enerjisine boğacak, gerçekten ayaklarınızı yerden kesecek bir ayın içerisine o enerjilerle giriyor olabilirsiniz. E, lütfen bu enerjiye tutunun. Eğer hayatınızda kötü giden, olumsuz giden, işte engeller, e, problemler yaşadığınız süreçler varsa onları serbest bırakın. Çünkü alanınızda böyle bir enerji mevcut, böyle bir potansiyel mevcut. Bu potansiyellere tutunun. Kendinizi merkeze alın, enerjinizi merkeze alın. Hedefleriniz, hayalleriniz uğruna da küçük küçük adımlar atın. O şanslar, o fırsatlar sizi bulacak ve neşeye boğacak. Yani o kadar güzel şeyler, gelişmeler, sürprizler, mucizeler, mucize gibi gözüken eş zamanlılıklar oluşacak ki sizi böyle neşeye boğacak adeta diyebilirim. Ee, şeyde topluluk kısmında bir anket yapmıştım. Çünkü katılım çok fazla olmadı. altı bin kişinin olduğu bir e, kanalda yirmi civarında herhalde oy vermişler. Ama ben oradaki oy verenlere saygı duyduğum için onların fikirlerini e, geçerli sayıyorum. E, şifa seansı olsun mu olmasın mı diye e, açılımların sonunda bir oylama yapmıştım. Hala oy vermediyseniz lütfen oradan oy verin. E, yüzde seksen bir evet olsun dediği için e, bazı, e, çok yüzde altı gibi yüzde iki gibi bilmiyorum. E, hayır olmasın demiş. Bazıları da ben videoyu izledikten sonra zaten çıkıyorum, açılımı izledikten sonra demiş. Dolayısıyla şifa seansı, yani arınma çalışması açılımın sonunda olsun diyenler çok daha fazla olduğu için bu açılımın sonunda da bir arınma çalışması yapacağım. Lütfen oy vermediyseniz oradan e, oylarınızı verirseniz daha fazla katılımla buna karar vermiş oluruz. Bu sebeple bunun da uyarısını, hatırlatmasını yapmak istedim. Para şans konuları Koç burçları adeta bir sihirbaz gibi enerjinizle hem aşkı hem parayı hem şansları çekeceğiniz bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi gelelim, burada zaten şifalandırılacak bir alan yok.
Alıp kabul edebilirsiniz. Buradaki potansiyelleri gelelim. İş, kariyer hayatında neler olacakmış, hangi enerjiler, hangi gündemler varmış onlara bakalım. Koç burçları, bu nasıl güzel bir açılım. Hemen buraya bir uğur böceği de koyalım. Dünya kartı tamamlanma kartıdır. Yani hedeflere ulaşma, bir projenin tamamlanması, isteklerimizin, arzularımızın tamamlanması. Gerçekten hemen şuraya da koyalım. Bir uğur böceğimizi buraya koyalım. Şans getirsin. Alamadım. Bir tane de buraya koyuyorum şimdiden. Hemen kartımızı çekelim. Enerji kartımız. Kıskançlık normaldir. Bu kadar gündemde olunca bakalım yoldaki ışık. Şurada bir tane şifalandıracak kart var. Ee, bu kadar para, şans konularında bu kadar potansiyeli olduğunda, iş, kariyer hayatında bu kadar gözde tamamlanmış, bütünleşmiş, yani sonuç almış, sonuç alma enerjisi var bu ayın içerisinde. İş ve kariyer hayatınızla ilgili bir terfi olabilir, bir yükseliş olabilir, kendi işinizi açmak olabilir, hayalinizdeki işi kurmak olabilir ya da daha önce aldığınız bir, başladığınız bir projeyi bitirmek ve bunun maddi manevi karşılıklarını, takdirini, onayını, kazancını almak olabilir. Bununla ilgili bu önümüzdeki bir aylık süreçte çok ciddi bir potansiyel var. Yoldaki ışık kartı sizi iş kariyer hayatında ses, sezgilerinizle e, sizin hangi yoldan gideceğinizi e, adeta rehberleriniz size söyleyecek. Yani zorlanmayacaksınız kararlar verirken, seçimler yaparken, e, adımlar atarken zorlanmayacağınız bir ay olacak. Çünkü yoldaki ışık kartı size hedeflerinize giden yolda adeta ışık tutacak ve kararsızlık enerjisine sokmayacak. Hani hangi yoldan gideceğinizi kalbinizden, sezgilerinizden bilir durumda olacaksınız. Tabii bu kadar yükseliş ve bu kadar e, göz önünde olmak, bu kadar başarılı olmak etrafınızda kıskançlık enerjisinde olan kişilerin e, negatif enerjilerini çekme potansiyeli de var. Bunun için enerji alanınızı güçlendirin, auranızı güçlendirin, enerjinizi dışarıdan içeriye alın, kendi yapacaklarınızı bakın burada muhteşem şeyler başarıyorsunuz. İşinize, gücünüze, kariyerinize, sorumluluklarınıza, kendi hayatınızın içerisindeki yapmanız gereken görevlere aktarın enerjiyi dışarıya. O, o ne yapmış, o ne etmiş, o nereye gitmiş, o ne giymiş, o ne yemiş, ne, ne içmiş. Bunlardan enerjinizi alın lütfen. E, ilgilenmeyin. İlgilenmediğinizde bu enerjiyi de zaten o kadar güçlü bir enerji alanınız olur ki merkeze enerjiyi aldığınızda bu kıskançlık enerjilerinden de negatife geçirmez olursunuz. Yani etki almazsınız. O yüzden sadece insanların gözüne batırmayın, böyle başarılarınızı gözüne gözüne sokmayın, ortalıklarda çok fazla konuşmayın. Bunu yapın ve bunun, bu başarıların mutluluğunu kendi içinizde, sevdiklerinizle, güvendiğiniz insanlarla yaşayın sevgili Koç burçları. Bunu da bu tarafa alıyoruz. Sonra şifalandıracağız o alanı. Hemen aşk ilişkiler alanında Koç burçlarının nasıl potansiyelleri varmış ona bakacağız. Şunları yanaştıralım. Bir çalışma yapacağız. Çünkü şöyle alayım bakalım. Evet, bunu da buraya almış olduk. Şimdi bakalım aşk ilişkiler alanında kamerayı da kontrol edelim ara ara. Odak nereye almış? Hemen bakalım. Kılıç Prensi, strateji ve nihai kaza kartı geldi. Şimdi Koç burçları daha önceki dönemlerde e, aşk ilişkiler alanında zorlayıcı etkilerde kalmış olabilir. Yani insanlarla olan ilişkisinde sadece özel partner alanında değil, İş hayatında, arkadaşlarıyla olan ilişkilerde zorlanmış, e, problemler yaşamış olabilir ve e, kılıç kartlarıyla beraber zorlayıcı etkilerden gelmiş. Ama Kılıç Prensi formuna geldiğinde e, artık bütün ipleri eline alır duruma gelmiş. Bazı stratejiler yapması gerekmiş. Bu ayın içerisinde de bu stratejilere tekrar ihtiyaç duyabilir. Hem aşk hayatında hem ilişkiler hayatında e, hedefleri ve hayalleri doğrultusunda kendi menfaatlerini de korumak, kendi sınırlarını çizmek, mesafeleri ayarlamak için bu ilişkiler alanında bazı stratejiler yapması mümkün. Koç burçlarının birçoğu önümüzdeki bir aylık süreçte nihai kaza daha çok spiritüel anlamı olan bir kart. Ani değişiklikler, kadersel değişikliklerle hayatınıza bir partnerin girebileceğini veya o partnerle ciddi adıma dönüşebileceğini, bazı karşılaştığınız kişilerle, illa özel partner alanı olması gerekmiyor, bazı karşılaştığınız kişilerin sizin hayatınızın geleceğiyle ilgili çok önemli bir rol oynayacağı anlamına da gelir. Aynı şekilde sevgili Koç burçları, ilişkiler alanında biraz strateji, birazcık mesafeler, akıl, mantık, çünkü burada da akıl mantıkla ilgili konular var. Ama sezgilerinizin de kuvvetli olacağı bir dönem olacak. Kadersel karşılaşmalar ve tanışmalar bu ayın önümüzdeki bir aylık sürecin içerisinde çok mümkün. O, o, o karşılaşmalarda biraz stratejik davranma ihtimaliniz de olabilir sevgili Koç burçları. Bunları da bu tarafa alıyorum. Çok güzel bir açılım oluyor şu ana kadar. Hemen sağlık konularına geçelim.
Sağlık konularında neler oluyormuş sevgili Koç burçlarının hayatında. Şunları şöyle alayım ki şifa çalıştıracağız bu alanlara. Hı. Evet, bakalım sağlıkları nasıl, Koç burçlarının enerjileri nasıl olacak? Hemen açalım. Şeytan kartı, zihnimizle çok mu? Ruh halleri hakimiyeti, evet. Bakalım ne geldi? Sözleşme. Burada evet biraz derin mesajlar var. Şimdi sağlıkla ilgili problemler yaşayan Koç burçlarının enerjileri olabilir. Ama sizin sağlığınızı daha çok şeytan kartı bizim zihnimizdir, egomuzdur. Daha çok egodan kaynaklanan kıskançlık olabilir, öfke olabilir, hırs olabilir, bir takım hırslarımız, öfkemiz, kıskançlık duyguları veya düşük frekanslı olumsuz, karamsar düşüncelere çok fazla girmemiz. Burada zihni anlatır, burada da ruh halleri hakimiyeti, duygusal iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Yani ruh hallerimize hakim durumda olamayabiliriz. Kontrolü tamamen kaybetmiş olabiliriz. İnişler çıkışlar yaşıyor olabiliriz. Duygularımız, düşüncelerimiz, düşüncelerimiz duygularımızı tetikliyor olabilir, olabilir ve bu da bizim fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerinde dengemizi bozmuş olabilir sevgili güzel insanlar. Hemen buraya zihnimizi sessizleştirmek, birazcık soğutmak, dinginleştirmek için bir şifa enerjisi aktarıyoruz. Bu da duygusal konularda iniş çıkışlarımız olma ihtimalini gösteriyor. Ruh hallerimize hakim olmamız gerektiğini bize vurguluyor. Burada sözleşme kartı çıkmış. Bu karttan bana geçen enerji, e, sağlık problemleriyle ilgili bazı ruhsal sözleşmelerimiz olabilir, kontratlarımız olabilir. Yani bu dünyaya gelmeden önce imzaladığımız bazı ruhsal kontratlar olabilir veya e, hastalığa tutunmamıza sebep olan bazı sözleşmelerimiz, sözel yeminlerimiz, işte ahlarımız, beddualarımız vesaire gibi e, bizi o hastalığa bağlı tutan e, bazı enerjetik durumlar olabilir. E, bazı sözler, büyük sözler de söylemiş olabiliriz. Dolayısıyla bir gerçekliğimizdeki bir sözleşmenin yarattığı bazı problemlerden dolayı, e, o sözleşmenin bizi düşürdüğü durumlardan dolayı sağlık problemleri yaşıyor olabiliriz. Zihnimiz ve duygularımız karışmış ve o sözleşme bize bir iş sözleşmesi olabilir veya bir evlilik sözleşmesi olabilir bir veya bir kira sözleşmesi, yani fark etmez. Bu dünyada yaşarken birçok sözleşme imzalıyoruz.
Onun sonuçlarında yaşadığımız bazı olumsuz durumlar bizim hem zihnimizi meşgul ediyor olabilir hem de duygularımızı yönetiyor olabilir negatif ve düşük frekanslı olarak. Dolayısıyla bu da bizim sağlığımızı etkiliyor olabilir. Hemen oraya da bir şifa enerjisi yönlendireceğiz duygularımızı ve şuraya da koymak istiyorum. Sözleşmelerle ilgili alanda hem ruhsal sözleşmelerimiz hem de gerçekliğimizde imzaladığımız ve bize olumsuz sonuçlar doğuran bazı sözleşmelerle ilgili etki aldığımız alanlar varsa bu alanlar şifalansın, oradaki negatif ve düşük frekanslı enerjiler temizlensin diye çalışmamızda yaptık. Sevgili Koç burçları, önümüzdeki bir aylık sürecin içerisinde kısa kısa böyle hızlı hızlı bir karttan birkaç karttan enerjileri okuduğumuz açılımın burada sonuna geldik. Şimdi e, açılım bittiği için açılımı izlemek iste- için gelenler e, burada ayrılabilirler. Kısa bir arınma çalışması yapacağım. Arınma çalışmasına kalmak isteyenler de videoyu izlemeye devam edebilirler. Şimdi bir hemen bir bardak su içelim ve derin birkaç nefes alalım. Şurada tespit ettiğimiz alanlarda bir enerjetik temizlik yapacağım. İzin verenler için katkı olsun, şifa olsun. Hemen bir bardak su içip geliyorum. Evet, artık başlayabiliriz. Sevgili güzel insanlar, Koç burçları. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif potansiyellerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum sihirli frekans enerjilerini aktif ediyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek, neşe, mutluluk ve şans konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında bilerek veya bilmeyerek sebep olduğum tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin, hayatıma akmasına izin vermeyen, buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, anlaşmalarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmaların, kendi potansiyelime kendi koyduğum sınırlamaların, negatif inanç kalıplarımın, Atalarımdan D N A ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların veya onların yarım kalmış sınavlarıyla olan rezonanslarımın, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerin, dataların alandan süpürülmesine izin veriyor. Şurada genetik rahatsızlıklar da olabilir, atalardan aktarılan. Serbest bırakın, enerjiyi serbest bırakın. Siz serbest bırakın enerjiyi ki süpürmemiz kolay olsun. Daha evvel bu alanlarda bilerek veya bilmeyerek sebep olduğum tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın diğer tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalımı abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu, bildirimleri açık hale getirmenizi rica ederim. Üyeliklere de göz atmanızı, katıl butonuyla üye olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.